Her zamanki gibi mızrağım benden önce videoya giriş yapıyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kanalda yaptığım büyük değişikliklerden bahsedeceğim sizlere. Fark ettiğiniz üzere artık kanalın adı Ttanash değil, Gecenin Mızrağı olarak değiştirdim. Bu kararı almamın en önemli sebebi Ttanash kullanıcı ismimi insanların doğru telaffuz edememesi. Yani Ttanash diye okuyorlar ya da hiç okumaya tenezzül bile etmiyorlar. Dolayısıyla insanların hakkında çok fazla yer tutmuyor. Genellikle beni Kalista yazarak bulduklarını söylüyorlar. Daha önce kanalda hiç ismimi belirtmedim. Benim adım Gece ve ismimin daha akılda kalıcı olduğunu düşünerek Gecenin Mızrağı olarak değiştirmeye karar verdim. Şimdi gelelim videonun asıl konusu olan video içeriklerim hakkında aldığım kararlara. Gördüğünüz gibi böyle bir arayüzden sizin yazdığınız yorumları rahatlıkla okuyabiliyorum. Hele aralarından birkaç tanesi beni inanılmaz gaza getiriyor ve hemen video çekesim geliyor. Bu videoyu çekmemde bana mental destek sağlayan güzel canım izleyicilerime buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalı LoL ve Kalista'dan biraz daha bağımsızlaştırıp diğer oyunları oynayış tarzımı da burada içerik olarak sunmayı karar verdim. Yani tam Kalista'dan uzaklaşmayacağız. LoL'den de uzaklaşmayacağız. Belki tam diğer karakterleri oynarız ve başka oyunlardan da video çekmek istiyorum. Ve ben eğlenemezsem sizi de eğlendiremem doğal olarak. Bu yüzden Valorant başta olmak üzere diğer oyunları da kanalın içine dahil edeceğim. Hangi oyunda ne tür içerikler çekmemi istiyorsanız bu videonun ve kanalın bağlantılarında bulunan linklerimizden, Discord, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarından ya da bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum, sana destek vermeye üşendim diyorsan yorumlara da içerik fikirlerini yazabilirsin. Bizde ajitasyon yok. Halka hizmet, boş zamanında gülücükler sığdırmak, depresyona karşı savaş açmak, mikropları öldürmek ve babanızın kredi kartında gizlice bize abone... Evet, düzenli programlı bir işe başladık. İşte sizlere video günleri ve saatleri. Eğer bu saatlerde kanala video yüklenmezse bilin ki hayatta değilimdir. Ve bu kanalı takip etmeyi anında bırakabilirsiniz. Sizi videolarımdan ve gecenin mızrağından mahrum etmeyeceğim efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.